Evet, o konuştuğumuz konu vardı Alişan kardeşim benim. Yani e, bir yaptığımız bir takım işleri böyle e, vitrine koyma veya insanlar görmesini de sağlama anlamında efendim bir şey yapmalı mı yapmamalı mı diye bir bahis açmıştınız siz.
Gizli mi?
İşte o başka hayatın bütün alanlarına dair konuşulabilir yani. E, neler yapılabilir diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Osman Hocam bir e, sahabi efendimiz çok güzel giyiyor.
Hı.
Böyle ayakkabısı, elbisesi, efendim mesela bugünkü ifadeyle söyleyelim kullandığı parfümler, kokular, <coughs> efendim saçının şekli, efendim o kına yakmalar vesaire falan. Birisi ona şey yapmış. Yani, yani ne bu demiş ya, işte ne bu kibir falan diye böyle bir şey yapmış.
Hı.
Üzülmüş o da, çok güzel bir insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, gidiyor. Diyor ki ya Resulullah böyle böyle, yani benim bu yaptığım kibir midir, yanlış mıdır deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, şöyle buyuruyor. İnna Allah yuridu en yara ethera ni'metihi ala abdih diyor. Allah kuluna verdiği nimeti kulunun üzerinde görmek ister.
Hmm.
El kibru batarul hakkı ve gamtun nas diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kibir, insanlara hor ve hakir bakmak.
O başka bir şey.
Tabii tabii. O ayrı bir şeydir. O tavırla ortaya çıkan bir şeydir. Elbiseyle falan değil. Ha, elbiseyle olur mu olur. O giyerseniz o elbiseyi, oradan kibir kusarsınız tavırınızla. Giderseniz umreye, oradan efendim altına yazdıklarınızla efendim kibir kusar, o da olur. Ama buradaki onu oradaki tavra bakmak gerekiyor. Oradaki duruşa bakmak gerekiyor. Oradaki karaktere bakmak gerekiyor. O anlamda efendim yaptığımız güzel işlere eğer insanlara model olacaksa, örnek olacaksa, insanlara bir istikamet verecekse, insanlara bir takım bilmediklerini öğretecekse bunları mutlaka yapmak lazım. Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu nimetleri de en güzel şekilde efendim hem kendimiz istifadesine, hem efendim ailemizin istifadesine, hem de diğer insanların istifadesine sunmak lazım Alişan kardeşim.
Allah razı olsun hocam.
Acizane kanaatim budur efendim.
Sağ olun. Hocam sorumuzu bir daha soruyorum.
Evet.
Sorularımıza başlıyoruz. Hayırlı cumalar hocam. Annem hep gece aynaya bakma ömrün kısalır derdi. Ben de çocukken çok korkardım. Şimdi gece aynaya bakarken tedirgin oluyorum. Annemin bu lafı hep aklıma geliyor. Bu batıl inançtan nasıl kurtulabilirim? Bu değil, birçok batıl inanç var hocam.
Evet. Bu batıl inançtan nasıl kurtulur diyor Osman Hocam. Ne dersiniz? Ben bazen Alişan Hocam'ın e, sorularını kendisine döndürüyorum.
Ya evet.
Evet.
Değil mi?
Sen, siz ne dersiniz diyorum Alişan kardeşim benim. Osman Hocam'a diyelim misafirimiz.
Evet. Aslında e, hocam zaten bu batıl inançtan nasıl kurtulabilirim derken bir reçeteyi birazcık zaten öğrenmiş, yazmış kendisi. Bunlar e, yani aslı astarı olmayan şeyler. Bu tabii zihin dünyamıza girdi.
E diyor ki son şeyi Osman Hocam diyor ki bu batıl inançtan nasıl kurtulabilirim?
Aha.
Bir tek kelime cevabı var bunun üstad.
Ya
Tersini yapacaksın.
Tersini ya.
Bak bakacaksın yani.
<laughs> Doğru.
He.
Evet, batıl. Şimdi diyor ki korkmuşum vesaire falan şimdi. O bir korku oluşmuş, bakma korkusu. Bir kere, iki kere, üç kere, beş kere baktığında o korku gider.
Ya.
Bu psikolojik bir şey. Zaten batıl olduğuna Osman Hocam'ın da ifade buyurdu ki batıl olduğuna zaten kendisi karar vermiş, çok şükür.
Korkuların üzerine gitmek.
Şeyi yok. Ama yani geceyin de insan durup dururken bir kere, iki kere, beş kere, on kere o aynaya niye bakma ihtiyacı hisseder?
Evet.
Aslında bunun arkasında da bir şey var, böyle bir e, tahtında gizli bir mana var.
Hmm.
Yani insan gece olduğunda artık yatmaya hazırlanır, ibadete hazırlanır. Yani gece boyunca böyle aynayla uğraşmak da aslında kendisiyle uğraşmak gibi bir şey. Sık sık aynaya bakmak aslında arkasında bir psikoloji daha vardır Osman Hocam. Kendini beğenmeme diye bir şey de ortaya çıkarır.
Evet.
Sürekli aynayla uğraşan, sürekli aynanın yanından ayrılmayan bir insan aslında farkında olmadan kendisini beğenmiyor gibi bir efendim durum da ortaya çıkabilir. Onun altında birçok, bu sözün arkasında birçok gizli, saklanmış efendim hakikatler olabilir. Ama batıl bir şeyi yok etmek istiyorsanız efendim zıddını yapacaksınız.
Evet.
Zıddını yaptığında o batıl inanç kendiliğinden ortada kalkar. Bir de söylemin gücü mü daha kuvvetlidir, eylemin gücü mü?
Ey.
Eylemin gücü daha kuvvetlidir. Annesi öyle söylemişti. Siz yaptığınızda onu yenmiş olursunuz. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Peki buna inanmak hocam günah mıdır?
Yani buna inanmak bir insanın itikadını zedelemez. Yani buna inanıyor efendim, yani iman esasları gibi inanmıyor ki. Ona efendim böyle inandığı için işte dinden çıktın vesaire falan filan gibi şeyler söylemler doğru değil.
Tamam.
Yani o kadar böyle uç, böyle uçurumların kenarında gezmemek lazım. Yani insanları dinden atmak için bir sebep aramamak gerekiyor Osman Hocam.
Evet.
İnsanları dinin içinde, o dairede tutmak için gerekçeler aramak gerekiyor. Biz tam zıddıyla hareket ediyoruz. İstiyoruz ki dairenin içerisinde sadece kendimiz kalalım. Diğerleri de uzağa giderse yine biz boş kalıyoruz. Dairenin etrafında olsunlar.
Bize kalsınlar.
Zaman zaman alalım, zaman zaman dışarı çıkaralım. Öyle değil. Mümkün mertebe insanları o dairenin, dini daire, din dairesinin içinde tutmak lazım. Gerektiğinde onlar orada kalsın diye kendimizi bile feda etmemiz, kendi efendim, e, efendim konforumuzdan vazgeçmemiz gerekiyor. Yani böyle bir şeye inanıyor diye efendim onun inancına, itikadına dair böyle ağır cümleler kurmak doğru değil. Ama kendisi de ifade etti. Batıl bir inanç. Batıl inançların şöyle bir tehlikesi vardır. Onları çoğaltırsanız ve ona olan inancı Osman Hocam biraz daha güçlü hale getirirseniz hakiki olanın yerine geçme
Allah korusun.
Ya.
tehlikesi vardır. Allah muhafaza eylesin.
Tamam.
Evet.
Evet, öyle bir şey ama yani e, psikolojik bir şey diye düşünüyorum Alişancığım.
Tamam.